Arkadaşlar yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet, Among Us'ta ne yapıyoruz? Imposter olup milleti yok ediyoruz. Bakalım kim? Yapma be. Ya, crewmate olmak istemiyorum ben. Of ya. Görev yapmaya hızlıca gidelim. Ya ne çabuk ya abi, gidin. Kimse yok işte. Ya oylama bölümlerini sevmiyorum ben ya. Bir şey olmadığında basmayın. Çok sinir bozuluyor. Ben valla basam Bricks Sugar'a veriyorum oyumu. Umurumda da değil. Sonraki elde karakterimi de değiştireceğim. Oo, Bricks Sugar. Bye bye. Aa, ama hak etti. Hak etti mi? Hak etti. Track ne lan? Bak buradan biri kesin katil. Çok hızlı koşuyorum. Benim görev yapacağım yer neresi? Görev yapacağım yeri bulamıyorum ben nedense. Ya kim kimi öldürdü yine? Aha. Bu sefer en sonlarda oy vereceğim. Şimdi. Hı hı. Bence en en önce oy veren murder'dı. Yanlış yaptım ya. Yanlış işaret ettim. Bu sefer ölmemem lazım. Neden karakterim pembe ya? O üç üç. Kimse atılmıyor. Yanlış kişiye oy verdim. Ya ben nerede görev yapacağım? Onu bulamıyorum.
Benim görev yapacağım yer yok. Aha. Şuna basıyorum. Şu, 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 sonra bu. Yapma. Biliyordum. Piraçi var ya, sen bittin. Aha. Piraçi. Nerede bu? Piraçi ha? Ona oy verecektim ben ilk oy veren diye. Hadi ya Piraçi yatın işte. Aslında biri gördü onu ama. Piraçi. Var ya ben seni bir... Yapmayın ya, o değildi ama o değildi. Aha. O da impostermış, tamam. Piraçi sen bittin. Kesin yine birini öldürecek bu ya. Bak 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 şuna. Var ya ben seni bir... Hayaletiyim. Birini öldürecek bu, eminim yani. Tamamdır. Piraçi'ye oy vermeyeni ben var ya. Çok pis sinirlenirim. Gerçi nereden bilsinler ya. Onlara da kızamam ki şimdi. Bir şey yazamaz mıyım ben? Yanlış, yanlış yapıyorsunuz, yanlış. Hepsi yanlış yapıyor. Son oy Ede Edegennier. Hadi o da versin. Piraçi ya, Piraçi değil. Alın. Piraçi var ya ben.
Ne yaptım ben az önce yanlışlıkla? Piraçi. Musallat olur sana. Ha, geliyorum. Biri ölmüş. Edgenier ölmüş. Şeye gitmek istiyorum ben. Aha. Buldular adamı. Ya Piraçi'yi verin işte ya. Başlayacağım ama ya. Hadi ya, verirsiniz siz. Yapın. Piraçi'ye bakın bir de. Son anda oy verecek. Herkes yanlış yapıyor. Belki Cupcake de imposter olabilir ama bence o değil. Aha. Aha, Piraçi kaldı sadece. Piraçi sen de yapıyormuş gibi gözükme. Piraçi de yapıyormuş gibi gözüküyor. Ya. Gemide maşallah maazallah mis gibi. Ne yapacağız? Aa, ben de mi görev yapabiliyorum? Yapabiliyorsam güzel. Yaptım. Aa, yapabiliyormuşum. Ne oluyor be? Aha. Tamam. Aşağıya iniyorum. Ben zaten öldüm. Böyle hemen görevlerimizi hallediyorum. Yine mi ya? Nereye gidiyoruz? Biri yine öldü. Piraçi'ye verin işte ya. Artık bunlardan Piraçi'ye vermezseniz o kazanıyor.
Ve harbiden sinir olurum. De- İki kişi buna oy verse mis gibi olur. Hadi. Hadi. Ya siz mal mısınız? Not imposter. Al. Kazandılar. Alın. Ben şimdi adımı bir değiştirmek istiyorum. Ya da yok ya. Oynayacağım ben direkt. sekizde on beş. Gireyim. Hemen join olayım. Hata mı veriyor bu bana? İki tane ben şunu çözmeye çalışacağım. Geliyorum. Bir hata çıkmış orada. Ben şimdi hemen buradan en sevdiğim renklerden birini alıyorum. Buradan hiçbir şey yapmıyorum. Yok mu benim hiç petim? Şu bilgisayarı da bir kullanayım iki saniye. Kafama da bir şey taksam mis. Ne takayım? Ben masumum ya, masum olacağım. Tacımı da taktım. Sonraki bölümde de galiba adımı değiştireceğim. O oyun neden popüler popülerliği gitti onu anlamadım. Başladığında oyun geliyorum. Başlıyor oyunumuz. Şşş, tamam. Crewmate mi? Hadi be. Ya. Ben burada doğacağım. Şimdi. Bu bölüm sıkıcı olduğu için ben imposter olacağım. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar sonunda imposter oldum. Sonunda. Evet be. Artık bir imposterım. Ay. Milleti kesme vakti. Yalnız gördüklerimi yok edeceğim.
Onları yakacağım. Nerede bunlar? Mesela seni bir öldüreyim. Kim öldü? Benim öldükleri, öldürdüklerim mi? Aha. Lütfen, lütfen, lütfen bana oy vermeyin lütfen. <laughs> Üç kişi ölmüş o. Cherries Bow'a vereceğim ben oyumu. Sonlarda vereceğim ben oyumu. Buna verdim vallahi. <laughs> Ne? Hayır ya. Gittim ben. Aa. Ya. Öldüm ben. Sabotaj yapacağım şimdi. Sabotaj yapamıyorum ya. Bugün iki video geliyor. Şimdi. Yes be. Helalsiniz. Play again yapacağım. Yine fin game. dörtte on, hadi bakalım girelim. Geldim. Dur be. Şey açık mı? Sarı olayım be. Şimdi bu ne? Ha, buradan isim değiştiriyoruz. Ne yaptım ben anlamadım ama. üç, iki, bir. Hayır ya. bir, dört, üç, iki, bir. Girdik. Şşş. Yine imposterım. Benim rolüm imposter.
Nasıl ya? Nasıl victory aldık? Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.